<clears throat> Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Sonic the Hedgehog oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım New Game diyerek. Şöyle. Burada Sonic, Tails ve Knuckles var. Tabii ki de biz Sonic seçeceğiz. Çünkü iki Tails ve Knuckles açık değil. Sega. Çok güzel. Sega valla adamdır. Sonic Team Presents. Sonic the Hedgehog. Yapıyor bakın. Yapıyor. Hadi bakalım. Green Hill Zone. Başlıyoruz. Bakın ne kadar güzel Sonic. Whee! Sonic'ciğim nasılsın, iyi misin? Galiba bu evet demek. Hadi bakalım. Şöyle yüzükleri alalım. Aha, biraz daha yüzük. Sonic'in filminde bu yüzükleri ışınlanmak için kullanıyordu ama orijinal oyunda hiç öyle değil. Acaba orijinal oyunda öyle olsaydı ne olurdu? <gasps> Ya ah. Neyse tamam, hala burada 5 şey var. Ah, tamam. Oba. Aa, orada balıklar var. Sonic gel biraz balık tutalım. Tutulmuyor. O zaman hadi Sonic dans. Herkese bir dans. Nasıl? Evet, bence gayet güzel bir danstı. Bir dakika, orada ben bir şey unuttum. Şurada bir... Evet bu. Dıt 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 dıt. Gidiyoruz.
Evet.
Artık kimse bana karşı... Şşş. Artık kimse bana karşı çıkamaz. Çok güçlü olduk arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle. Uy, gidiyoruz. Artık dikenler bile bana bir şey yap derken bak bu nasıl bir şans. Tam şey olurken, tam diken bir şey olacakken nasıl bir şans lan. Nasıl ortasına düşmeyi başardım? Hiç bilmiyorum ama sorgulamayacağım. Ve checkpoint güzel. Aa, geliyor. O mal. <laughs> Yeah. Değil mi Sonic ya, bu mal. Değil mi? Evet evet diyor. Hop. Ay. Tamam. Zıpladık. Sonic nasılsın? İyi misin? Tüylerin gerçekten çok, dikenlerin gerçekten iyi gözüküyor. Ay ben böyle. Ciddi mi ya? Her neyse dur.
Dit dit. Ay. Lan lan hey. Lan topunuzu keserim. Keserim vallahi billahi topunuzu keserim. Yapmayın. Ay.
Abi.
Ay.
Annemle anneannem nerede?
Ay, bilmiyorum. Çay içmeye gittiler. Of. Sonic has passed. İşte bu. Geçtik. Evet, ikinci bölümdeyiz. Sonic, şimdi neler hissediyorsun, bize anlatır mısın? Hiçbir şey anlatamıyor. Ama olsun. Tamamdır. Hadi uçalım. Aa, uçmak demişken aklıma bir fikre geldi. İzin verirseniz onu anlatacağım. <clears throat> Ben hastayım bu arada. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir fıkra duymuştum. Yani bir kitaptan okudum. Şimdi bir tane çocuk sünnet olacakmış. Ama o çocuk hiç sünnet olmak istemiyormuş. Sünnetçinin elinden kaçmasınlar diye çocuğun kollarından falan tutmuşlar. Sonra çocuk ağlamaya başlamış. Sonra çocuğun dikkatini çekmek için şöyle demişler. Uçtu uçtu kuş uçtu. Tabii ki de sonra çocuk şöyle demiş. Siz kimi kandırıyorsunuz? Ben birazdan neyin uçacağını bilmiyor muyum? Böyle. Her neyse devam edek. Hay. Heh, tamam. Aa, oh no. Oh no. Oh. Bir oh no vakasıydı az önce. Oh no vakası gördük. Oy. Ya şu yeni model asansörlerden işte nefret ediyorum. Ay bu nasıl asansör? Whee! Eskiden böyle bir asansör olduğunu düşünemiyorum bile. Evet. Evet. Yes. Hadi bay bay abi. Ay 3 tane. Heh. Alamadık. Hadi bay bay. Uy. Aha işte bu. Dıt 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 dıt. Ah, ah. Evet, tamam. Dıt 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 dıt. Bu arada sesi kıstım da o yüzden müzik yapıyorum. Hiç dikenlere düşmek umurumda değil. Yani dünyadan aşağı düşmeyelim yeter, şu şey etkinken bile dünyadan aşağı düşebiliriz. Du du du. Gel bakayım. Çok güzel. Evet abi, evet evet. Ah tamam. Whee!
Ay hayır. Ya tüh. Dur dur dur. Tamam. Neyse burada devam edelim. Bu arada ring. Burada devam edemiyoruz bu arada. Ey tamam. Ay hayır hayır. Ringlerim ring. Yüzükler eyvah, yüzükler gitti. Yüzükler gitti. Oğlum yüzükler de gitti. Aman neyse. Gittiyse gitti. Ne yap? Hayır hayır hayır, çabuk al çabuk al. Ay. Ay bak hiç şeyim yok. Ringlerim çok az. Yapma. Hayır yapma. Bir ringim vardı. Niye? Niye? Olamazsın.
Allah'tan checkpoint var. Olmasaydı ben çoktan ölmüştüm. Yani çoktan oyun bitmişti benim için. Yani ilk checkpoint var. Gel lan. Sıkıştırdık araya. Beyler araya alın. Gel lan. Aha bir dakika, orada gizlenmiş. İşte bu. İşte bu. Tamam. Nasıl Sonic? Şu an rahat mısın? Valla ölüp ölüp diriliyorsun ha. Sana işkence yapıyoruz gibi geliyor bir anda. Uiii. Tamamdır. Bak işte buradan geçemedik. Ya ne güzel 70 falan toplamıştım ya. Buradan geçecektim ya. Neyse hadi let's go.
Her neyse.
Devam, hiç şey yapmıyoruz. Canımızı falan sıkmıyoruz. Gel bakayım. Gel bakalım. Hoppa. Ateş etmeden önce ben ondan hızlıyım bir kovboy olarak. <laughs> Önce silahımı her zaman ben çekerim. Ama bazen silahım işe yaramıyor. Yani bu sırtımdaki dikenler de boşuna olabilir. Heh. O yukarıda ne var merak ediyorum. He yok ya yukarı. Heh. Onu atanın Allah belasını versin. Topunuzu keserim. Vallahi billahi topunuzu patlatırım ha. Zaten kirpiyim. Yani patlatmak benim için bir zevk. He, silahımı önden önce çektim bu sefer. 8 dakika olmuş ya. Ne ara oldu? Zaman çok hızlı geçiyor. Whee! Bu arada bizim Eggman'le savaşma vaktimiz geldi. What? Şu an gerçekten en başa kadar geldim mi? Ciddi misin? Abi öyle bir şey mi vardı? Wow. İlk defa görüyorum da ondan wowladım. Kusura bakmayın. Aa. Ya doğruyu söylüyorum. İlk defa başıma böyle bir şey geldi.
Tamam, dikkat edeceğiz. Ay bu da çok kanser ediyor ya beni. Sadece beni değil, başkalarını da kanser ediyor bu da. Ama hızlı hızlı geçebiliyorsunuz. Ay ay, duvara kırıp geçmeyeceğim. Şu yukarıdan gideceğim. Bekle, yukarıda bir şey var. Ya yukarıda bir şey oldu zaten belli. Ding. Evet, boss fight atacağımız için bize ringler önemli şu an. Lan bir şey ama. Tamam hadi bay bay. Uy. Ha tamam, daha gelmedik tamam. Hayır ring. Tamam. Ah ring ring ring. Bu arada ben bunlara neden ring diyorum? Yüzük diyeyim. Yüzük yüzük. Evet. Oy, nişan yüzüğü gibi bir şey değil. Hemen işte gelmişken ben sana bir arkadaşça bir tokat vurayım. Hayır. Ay. Tokat, arkadaşça tokat vuralım derken ne oldu? Tamam. Bu zaten bu boss fight çok kolay. Belli oluyor zaten. Nasıl yapıyorum bakın. Evet bakın hemen de öldürdüm. Ne oldu lan? He? Ne oldu? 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 Neyse sapıtmayalım. Aa, özgür olun. Kuşlar neden zıplıyor? Ne tavşan zıplıyor da kuş. Ve buraya da geçtik. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Değil mi Sonic? Evet, evet diyor şu an. Yani belli oluyor evet dedi bakın. <laughs> Neyse hadi o zaman bay bay arkadaşlar.